hadid ve ateynâhul hikmete ve fassel hitab. Hz. Süleyman Aleyhisselam hakkında ve es'elne lehu aynel kitr ayeti işaret ediyor ki telyini hadid en büyük bir nimet ilahiyedir ki büyük bir peygamberin fazlını onunla gösteriyor. Evet, telyini hadid yani demiri hamur gibi yumuşatmak, nühası eritmek, madenleri bulmak, çıkarmak, bütün maddi sanayi beşeriyenin aslı ve anasıdır ve esası ve madenidir. İşte şu ayet işaret ediyor ki büyük bir Resule, büyük bir halife-i zemine, büyük bir mucize suretinde, büyük bir nimet olarak telyin-i hadittir ve demiri hamur gibi yumuşatmak ve tel gibi inceltmek ve bakırı eritmekle ekser sanayi mumiyeyi medar olmaktır. Madem bir Resule hem halife yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet, eline sanat vermiş, lisanındaki hikmete sarihan teşvik eder, elbette elindeki sanata dahi tergip işaret var. Cenab-ı Hak şu ayetin lisanı işaretiyle manen diyor ki, ey ben Adem, evamir teklifime itaat eden bir abdimin lisanına ve kalbine öyle bir hikmet verdim ki her şeyi kemali vuzuh ile fasledip hakikatini gösteriyor. Ve eline de öyle bir sanat verdim ki elinde bal mumu gibi demiri her şekilde çevirir, halifelik ve padişahlığına mühim bir kuvvet elde eder. Madem bu mümkündür, veriliyor, hem ehemmiyetlidir, hem hayat içtimainizde ona çok muhtaçsınız. Sizdeki evamiri tekviniyeme itaat etseniz, o hikmet ve o sanat size de verilebilir, mürur zamanla yetişir ve yanaşabilirsiniz. İşte beşerin sanat cihetinde en ileri gitmesi, maddi kuvvet cihetinde en mühim iktidar elde etmesi telyini hadid iledir ve izabi nühas iledir. Ayette nühas kıtr ile tabir edilmiş. Şu ayetler umum nevi beşerin nazarını şu hakikate çeviriyor ve şu hakikatin ne kadar ehemmiyetli olduğunu takdir etmeyen eski zaman insanlarına ve şimdiki tembellerine şiddetle ihtar ediyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. 20. sözün ikinci makamından devam ediyoruz. Bugün Hazreti Davud Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam, yani baba ve oğlu okuyacağız. Hazreti Davud Aleyhisselam Süleyman Aleyhisselam'ın babasıdır. Hazreti Davud ve Süleyman Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde bize anlatılan meselelerden biz nasıl bir ders alacağız? İnşallah Üstad Hazretleri onunla alakadar bir ders veriyor. Tabi şimdi Üstad Hazretleri'nin bir ifadesi var. Diyor ki Tarihçi hayatın başında 500 senedir yattığınız yeter. Kur'an'ın sabahıyla uyanın diyor. Cenab-ı Hak Kur'an'a ferden, milleten ve nev'en ve bütün geniş çaplı olarak hakiki manada muhatap olmayı bize ihsan ve ikram etsin.
Amin.
Bakın şimdi bu önemli bir mesele. Tabi Kur'an'daki her bir hadise umum mühim meselelerin şifreleridir. Fakat bunları ilk derslerde hatırlarsanız herkes ya görüyor ya göremiyor ya belli kısmını görüyor vesaire. Ama görmenin şartları var, onları anlatmıştık. Şimdi bugün Davut Aleyhisselam'la Süleyman Aleyhisselam'ın kıssalarında ince nükteler var. İnşallah açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hem Davut Aleyhisselam hakkında ve enenne lehul hadid, yani biz ona demiri yumuşatmayı verdik. Davut Aleyhisselam normalde biz ateşin içine demiri sokuyoruz, sonra örse vuruyoruz, demir bir şekil alıyor. Cenab-ı Hak Davut Aleyhisselam'a ateşe sokmaksızın demiri hamur gibi yumurma, hamur gibi bir şekilde sokma mucizesi vermiş. Yani Davut Aleyhisselam eline demiri aldığı vakit adeta bir hamur gibi, bir ip gibi onu örüyor, açıyor, belli şekillere sokuyor. Ayette diyor ve enenne lehul hadid. Bunu bir insanın kendi eliyle yapması beşerin fevkaladesinin üstündedir yani. Zaten mucize nedir? Olması yani mümkün olmayan şeyin vücuda gelmesidir. Evet, sonra ve ateyna hikmete ve faslel hitab. Sonra biz ona hikmet verdik. Aynı zamanda ne verdik? Faslel hitap, güzel konuşma. Şimdi bunlar, bu bütün ayetteki kelimeler hepsi birer ince nükte. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hakkında ve esenna lehul aynel kıtr. Sonra biz bakırı ona akıttık diyor. Hani Ereğli demir çelikte akan böyle alev var ya, demir. Allahu Teala Davut Aleyhisselam'a demiri, Süleyman Aleyhisselam'a da kıtır ifadesi ayette bakır demek yani, bakır. Babasına demiri, oğluna ise neyi vermiş? Bakırı işlemeyi vermiş. Allah Allah. Şimdi 25. sözde çok güzel bir ifade var. Allahu Teala bizi ülfetten muhafaza buyursun. Tabii ben yani Risale-i Nur'a ülfet nasıl olur bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Yani bunlara ülfet edilmez. Cenab-ı Hak kalbimizi, aklımızı uyanık eylesin.
Amin.
Şimdi orada Üstad bir cümle diyor. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'i anlatırken Üstadımız Kur'an'ın her bir ayeti, yani Kur'an'ın bir ismi de tenzildir. Yasin-i Şerif okuduğumuz zaman Tenzil-el Aziz-i Rahim deriz değil mi? Oradaki tenzil Kur'an'dır yani. Tenzilin bir manası Kur'an. Şimdi orada bir cümle söylüyor. Her bir ayeti tenzil, yani Kur'an'daki her bir ayet birer menzildir diyor.
Ne kadar hoş bir ifade. Menzil ne demek? Bir yere çıktığın, oradan seyir ettiğin, temaşa ettiğin bir mekan. Şimdi mesela bizim diyelim terasımız bir menzil. Buradan nereye temaşa ediyorsun? Bizim bütün zümrütlerin çarpık yerleşmesini bir şey yapıyorsun değil mi? Müşahede ediyorsun yani. Arada da bir şey gözüküyor. Nedir? Deniz gözüküyor. İnşallah yakında o da kapanmaz. Ondan sonra şimdi Kur'an'da her bir ayeti nedir? Birer menzil. Oradan çıktığın zaman subhanallah öyle şeyler görünüyor. Öyle şeyler müşahede ediliyor ki işte bu okuduğumuz ayetler birer menzildir. Bediüzzaman Hazretleri bu menzillerden bakmış. Ve baktığı ve gördüğü onca manaları da elhamdülillah buraya yazmış. Şimdi biz de istifade ediyoruz. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hakkında ve esenne lehu aynel kıtr ayetleri işaret ediyorlar ki telyin hadid, yani demiri yumuşatma, demiri yomurma en büyük bir nimeti ilahiyedir ki büyük bir peygamberinin fazlını onunla gösteriyor. Peygamberlerin Allah katında bir kendi kıymetleri var. Değil mi? Peygamber olması zaten yetiyor. Fakat burada ince bir nükte, peygamberinin fazlını o demiri işlemesiyle gösteriyor. Demek ki fazilet ve kemalatta demirden bizim alacağımız bir nokta var. Mesela biz tarihte sanayi devrimi, işte Osmanlı'ya geç geldi, şu oldu, bu oldu, bir sürü konuşulur. Sanayi devrimini Kuran yapmış zaten. Sanayi devrimini Kuran yapmış. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet sabahına kadar sadece insan, yani Müslüman olarak düşünmeyin. İnsan olan her varlığa bakan nimet var. Ama tabi bundan istifade sırlı manalar Müslüman olmaya gerektirir. Tabi tekvini şeyler ayrı, onları anlatmıştık. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman, bakın bu noktadan baktığımız zaman bir peygamberin fazlını onunla gösteriyor. Yani Hazreti Davud Aleyhisselam'ın fazlını o demiri nedir? İşlemesiyle alakadar ediyor. Evet, telyin hadid, yani demiri hamur gibi yumuşatmak ve nühası, yani o bakırı eritmek ve madenleri bulmak, çıkarmak bütün maddi sanayi beşerin aslı ve anasıdır. Yani maddi olan bütün insanlığa sanayinin anası, aslı, esası maden nedir? Demiri bulmak, çıkarmak veya madenler işlemektir. Bugün dünyada bunun kavgası verilmiyor mu? Bugün bizim coğrafyamızda, beldemizde, değil mi? İşte binlerce kilometreden gelip adam neyin davasını yapmaya çalışıyor?
Bakın şimdi ben bazen düşünüyorum. Yani burası Urfa, burası da işte Mardin, burası da Suriye. Yani tabiri 10 metre ötede petrol çıkıyor. Burada petrol çıkmıyor. Sizce makul mu? Akıllı mı yani? Öyle bir şey yok ki. Burada da çıkıyor. Burada da çıkıyor. Geçenlerde bir araştırma yapıldı. Sivas'ta bile petrol aranmış. Sivas'ta. Şimdi artık Adana'da arıyorlar. Geçen Manisa'da bir şeyin içinde çıktı. Nedir o? Zeytinliğin içinde çıktı. Adam ne bayram etmiştir yani. <laughs> Değil mi? Tabii. Bakın. Şimdi düşünsenize bu toprağın altı hem bor var hem ne var? Petrol var ve daha nice madenler var. Ama var olması yetmiyor ki. Kur'an'da da her şey var mı? Var. Çıkartabilirsen. Senin memleketinde her şey var mı? Var. Ama çalışırsan, ama ararsan, ama bulursan, ama bir laboratuvar, ama bir talebe yetiştirirsen, ama bir bilim adamı yetiştirirsen, bir Müslüman devletine, milletine bağlı, hain olmayan, değil mi? Dışarıya satmayan. Bak bir şeyin varlığı yetmiyor. O varlığı çıkarmak da lazım. Varlığı çıkarmak için insan da yetmiyor. İnsanın terbiyesi lazım. Kalitesi lazım. Yani dersi bütün bu yönüyle işte işliyoruz. Şimdi Davut Aleyhisselam'dan Cenab-ı Hak ve ennenne lehul hadid ve oğlundan Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan da ve esenne lehu aynel kıtr. Birisine demir, diğerine bakır anlatıyor. Demek ki evet işte şu ayet işaret ediyor ki
İşte şu ayet işaret ediyor ki büyük bir Resul'e, büyük bir halife-i zemine, büyük bir mucize suretinde büyük bir nimet olarak telyin-i hadittir ve demiri hamur gibi yumuşatmak, tel gibi inceltmek, bakırı eritmekle ekseri sanayi mumiyeyi medar olmaktır.
bakın ekser sanayinin medarı sebebi ne? Bakır, demir ve genel olarak bakarsak maden. Şimdi biz bak Kur'an'dan bu mana var mı? Var. Yani Kuran elbette hadiste sabittir. Biz vefat etmiş ölülerimize de okuruz, okuyacağız. Ama bununla beraber Kur'an bizim hayatta diri kalmamız için, dinç kalmamız için, Müslümanın dünyada kuvvetli olabilmesi için ilahi bir nedir? Nizamdır. Şimdi biz buna muhataplık noktasında arıza çekiyoruz. Şimdi elinde harita var ama okumasını bilmiyorsun. Elinde ölçü var ama tartmasını bilmiyorsun. İşte bu dersler bize Kur'an'a muhatap olup bu ufukta insan yetiştirmeye bir vesile oluyor. O yüzden bu sohbetlere çok ihtiyaç var. Şimdi ne dedi? Madem Bir Resul'e hem halife, yani hem manevi hem maddi bir hakime. Şimdi Davut Aleyhisselam da hem bir hükümdarlığı var hem bir peygamber. Ama Süleyman Aleyhisselam da öyle. Bakın buradan da şu çıkıyor. Müslüman insan bakın dindar şahsiyetli bir yönetici de olabilir. Ona mani değildir.
Ve zengin de olur.
Bak zengin de olabilir. Geçen birisi soru sordu. Ya dedi Müslüman zengin olabilir mi? <laughs> Dedim kardeşim zekatı kim verecek yani? Fakirin sırtına yüklen yani. Artık Müslüman, bak şimdi adamın kafası çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Niye çalışmıyor? Çünkü adama senelerden beri ne denmiş? Böyle hususi bir şimdi bir çalışma mütalamız var da. Batı ekseriye ne olarak anlatmış? Bir lokma, bir hırka. İslam'da böyle bir şey yok kardeşim. İslamiyet'te bir lokma bir hırka diye böyle bir manifesto yok. Bir lokma bir hırka olsaydı zekat emri nasıl olacaktı? Hac nasıl olacaktı? İnfak nasıl olacaktı? Bak bunlar Batı'nın seni görmek istediği nedir? Bir rol. Yani seni pespaye, fakir, düşünmeyen, böyle sağda solda işte dünyada yardım adı altında kokmuş çürümüş ne varsa hepsini getirip seni de yediğin bir millet olmanı istiyor.
Düşünmeyen.
Ama Kur'an ve sünnet bunun tam aksini söylüyor. Bir Müslüman hem dinen hem manevi olarak hem maddi olarak güçlü olmak zorunda. Hele hele bu asırda. Hele hele bu asırda. Evet.
Madem bir Resul'e hem halife yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet, eline sanat vermiş.
Demek ki burada da önemli bir şey var. Bakın şurada Cenab-ı Hak, bu oku bakalım burayı. İşaret edeceğiz da.
Alleme, bu kelimenin ihtiyar edilmesi ilmin ulûvü kadrine.
Şimdi hani <laughs> bazen bakıyorsun adam müskirat satıyor. Allah'ın haram dediği şeyi satıyor. Ama dükkana neyi koymuş? 1001 Esma-i İlahi koymuş. <laughs> Ayet-el Kürsü koymuş. Tabii Allah onu ıslah etsin, doğruya hidayet etsin. Ama oradan bir şunu anlayacağız. Demek ki orada tutulacak bir yer var. Onu nazar alıp onu yine kurtarmaya çalışacağız. Meselenin biz bu tarafına bakacağız. Ama bakın herkesin yani piyasada duyduğu, işte okuduğu, YouTube'larda şurada burada gördüğü esma değil mi? Sürekli bir her yerde bir esma duyuyoruz. Esma ilahi, esma ilahi. Bakın Risale-i Nur esma ilahi üzerine anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ biha. En güzel isimler Allah'ın isimleridir. Onu onun isimleriyle yalvarın. Ama bu sürekli ya Cemilallah, ya Kariballah bizim şu tesbihat okuyoruz ya. Evet bu zikir makamında ama bir de esma-i fikir makamında çekmek var. Esma-i fikir makamında çekersen, sadece zikir makamını çeksen bir manevi halife olabilirsin yani. Ama aynı zamanda o esmayı fikir makamında çekersen, o esmanın açtığı sırla aleme bakarsan, mesela Allah hakimdir. Bir ismi hakim ne demek? Hikmetli iş yapan. Bu isim çerçevesiyle aleme baksan ve diğer isimleri de keza, o zaman dünya sana bir laboratuvar olur.
Hakikatte her bir kamil mümin bir mühendistir. Varlık mühendisi. Varlığı tahkik eder. Yaratılmış olan manayı çıkarmaya çalışır. Ondaki ince hem maddi hem manevi madeni ortaya çıkarmaya çalışır. Ama onun için ne lazım? Esma lazım. Evet, oku bakalım.
Alleme bu kelimenin ihtiyar edilmesi ilmin ulû kadrine ve kadrinin yüksek derecesine ve hilafete mihver olduğuna işarettir.
Heh. Ya. Yani Allah diyor ki ben öğrettim. Adem'e 1001 ismi ben öğrettim. Demek ki insanın ilk mürşidi kim? Allah'tır Celle Celaluhu. İlk talebe kim? Hazreti Adem. İlk muallim kim o zaman? Diyor muallimi ekber, üstadı ezeli tabirleri var. Bunlar teşbihtir yani. Ne demek? Allah Celle. Demek ki insanın ilk şeyi nedir? İlk insan, ilk terbiyeci kim peki? Hazreti Allah. Allah diyor ben terbiye ettim. Ona bütün her şeyi yükledim. Buradaki herkeste her şey yüklü. Matlub olan onu ortaya çıkarmak. Rahmetli Mehmet Feyzi abi, üstadın talebesinin güzel bir sözü var. Diyor ki aslında herkes hafızdır. Herkese Kur'an kodlanmıştır. Ama hafız, bizim Hafız Hasan Efendi mesela o kodu ne yapmış? Açmış ve ortaya çıkarmış. Bak şimdi herkeste bu bir kuvve var. Bunu bir fiil ortaya çıkarmamız lazım. O da gayrete ve çabaya bakıyor.
İrade.
Evet.
Madem bir Resule hem halife yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet, eline sanat vermiş.
Bak lisanına hikmet, eline sanat. İki şey. Bakın bugün dünyada en önemli şeylerden bir tanesi nesidir? Diplomasi. Biz Osmanlı, Allah Teala hepsine rahmet eylesin, ecdadımızdan razı olsun. Ama biz en çok sahada yenmişiz ama ekseriye masada kaybetmişiz. Yani böyle bir yönlerimiz de olmuş. Diplomasi bak, beyan, ifade, meramını en güzel ve keskin bir şekilde anlatmak. Üstad diyor bu asır diplomasi asrıdır diyor. Bakın. Sonra ne? Hikmet, sanat, sanayi. Yani bugün Müslüman olarak hem bu beyana hem de aynı zamanda sanata azami manada ne yapmamız lazım? Sahip olmamız lazım. Evet.
Lisanındaki hikmetle sariyan teşvik eder, elbette elindeki sanata dahi tergip işareti var.
Şimdi Cenab-ı Hak yani ve fasal hitap diyor. O hikmete bizi böyle teşvik ederken elindeki sanata, yani o demiri yumuşatmasına ne yapıyor? Bize bir ölçü. Hatta Cenab-ı Hak diyor ki ya Davut zırh yap ama ölçülü olsun. Bakın ölçülü. Niye şimdi bu ölçülüyü Cenab-ı Hak ince düşmüş? Çok önemli.
Ölçü. Ölçü gittiği yerde kuvvette gidiyor. Maddi ölçüde gittiği gibi manevi ölçüde gittiği yerde iki kuvvette gidiyor. Evet.
Cenab-ı Hak şu ayetin lisan işaretiyle manen diyor ki: Ey beni Adem! Evamir-i teklifiyeme itaat eden bir abdimin lisanına, kalbine öyle bir hikmet verdim ki her şeyi kemali vuzu ile fasledip hakikatini gösteriyor.
Ya. Evamiri teklifiyeme, yani yarattığım bütün bu kanunlara itaat eden bir abdimin lisanına, bakın eğer iç düzgün olursa iç dışa ne yapar? Hükmeder. İçi mamur eden dışı da mamur eder. Bakın içi mamur eden dışı da mamur eder. Dışı mamurla uğraşıp içi bırakan asla yol alamaz. Önemli olan içimizi mamur edeceğiz. Sonra
Eline öyle bir sanat verdim ki elinde bal mumu gibi demiri her şekle çevirir, halifelik ve padişahlığına mühim kuvvet elde eder.
ve Hazreti Davut Aleyhisselam Allah zırh yapmasını söylüyor. Burada ince bir nükte var. Savunma sanayi. Zırh ne içindir? Savunma için esastır. Bakın Allah orada savunmaya ne yapıyor? İşaret ediyor. Şimdi elhamdülillah bugün mesela bizim memleketimiz bu noktada birkaç atak yapmaya başladı. Allah daha da ziyade etsin. Ama Allah diyor ki savunmana dikkat et. Savunma, güç, ondan dolayı madeni işle. Onu geliştir. Cenab-ı Hak bunu söylüyor. Şimdi biz bu Kur'an ne kadar bu manada muhatap oluyoruz? Adam diyor ki aa diyor hayal diyor ya Hazreti Davut Aleyhisselam yaşamamış. Onlar hepsi tiyatro diyor, haşa haşa. Bunu söyleyen ilahiyatçı. Niye? Çünkü bir menzile çıkamamış ki bir yeri görsün. Çünkü aşağılık kompleksinden dolayı batıya bazı şeyleri izah edemediği için ya yok diyecek ya hikaye diyecek. Hadislerde olduğu gibi yani. Cenab-ı Hak bizi böyle bir kompleksten muhafaza buyursun. Yok zaten elhamdülillah bir kompleksimiz de öyle bir şey düşmekten de muhafaza buyursun. Evet.
Madem mümkündür veriliyor, hem ehemmiyetlidir, hem hayat içtimainizi ona çok muhtaçsınız.
Siz sosyal hayatınızda, ekonominizde buna muhtaçsınız. Bu demiri işlemeye muhtaçsınız. Bak bugün bu demirin savaşı yapılıyor. Ama burada müteahhit olanlar, efendim ev yapanlar bunu daha iyi anlar yani. Maliyetler abi diyor 2 katı arttı, 3 katı arttı. Güç sende değil. Bak terakkide senin önüne bir engel oldu. Kuran diyor buna dikkat et. Sana Davut Aleyhisselam'la bu dersi veriyor. Sana bunu bir peygamberden ders veriyor. Bak Allah Allah, subhanallah. Sonra
Siz de evamir-i tekviniyeme itaat etseniz, o hikmet ve o sanat size de verilebilir.
sana da verilebilir. Bak evamiri tekviniyeme çalışacağız yani, çalışacağız. Biz hafız da yetiştireceğiz ama Müslüman bir mühendis de yetiştireceğiz. Biz çok güzel Kuran talebesi de yetiştireceğiz ama aynı zamanda Müslüman bir atomcu da yetiştireceğiz. Gen bilimcisi de yetiştireceğiz. Kuran bize bunu söylüyor.
Her iki cenahla, üstadımızın ifadesiyle aklın ziyası, aklın ışığı nedir? Fünun-u medeniyedir. Medeniyetin fenleri. Değil mi? Kalbin ziyası ulumu diniyedir. Din ilimleridir. Bu ikisi beraber bir araya gelirse hakikat ortaya çıkar. Buna yapışan talebe pervaz eder, himmet eder, uçar diyor yani. İşte Müslüman talebe portföyü budur. Hem aklı hem kalbi inkişaf halinde sürekli olan bir insan modeli. Yoksa çöp buldun ilmi Kur'an'ı, ne yaparsın ilmi Yunani demek, Kur'an'ı da sünneti de çok anlamış olman ifadesi olmaz yani. Evet.
Mürûr zamanla yetişir ve yanaşabilirsiniz. İşte beşerin sanat cihetindeki en ileri gitmesi, maddi kuvvet cihetinde en mühim iktidar elde etmesi telyini hadid iledir.
Yani senin diyor dünya düzeninde ileri gitmen, maddi olarak sanatta da ileri gitmen senin demirle olan alakadar. Demire hakimiyetin. Sanat olarak, madde olarak, işleme olarak demire hakimiyetin. Allah Allah ya. Üstad bunu ne zaman söylemiş biliyor musunuz? 1900 bakın bunu yazdığı dönemler, bakın ben burada şey yaptım. Üstad ilk bunları İşarat-ı İcaz'da 1915'te söylemiş. 1915'te. Hatta 1910'daki muhakematında da söylemiş. 11'inde Hutbe-i Şamiye'de de söylüyor. Hutbe-i Şamiye'de. Şam'da 10 binden ziyade insan içinde bulunduğu, aynı zamanda binden ziyade de alimin bulunduğu bir yerde bunu hutbe, bak 1910, 11, 15, şu ufuku görüyor musun? Şu ufku görüyor musun ya? Ya subhanallah, üstadın ufkuna bak. Niye? Çünkü Kur'an'dan bakıyor hadiselere. Evet.
Telyin